Anca eve geldim. Saat 10.30 olmuş. Yere yetişeceğiz. Girer girmez birisi PM attı. Selamlar reis demiş. Takipteyiz. Aleyküm selam kardeşim. Seviliyorsun. Ben hemen şunları alıp koşa koşa Eslant'a gideceğim de. Gidiyorum. Jere'nin NPC'sine geldim. Bir PM daha geldi. Zero Up Hi YouTube demiş. Hi YouTube sana da Zero Up. Aleyküm selam buradan. EE8 alımlarımız devam ediyor. EE7'yi JCG'ne 2 GB'den satıyoruz. Evet. Evet, bir coins kâra geçti arkadaş. Jesse Jeans'e verdik. Artı 8 için şimdi rahatlıkla yola çıkabiliriz. Hadi bakalım. 7'yi sattık. 8'i almak için denedik. No rep arıyorum kaç gündür. En sonunda buldum. 880'den koymuş. Bunların repleri de 850. Aslında PM attım. Bir 25-26 M civarında şey yapacak. Vergi kesecek. Ortasını bulurduk. Hem ben kar ederdim o ederdi. Ama PM gelmedi. Cevap da gelmedi. Tam böyle çekeceğim. PM atacak falan geldiydim tarzında.
Öyle mi?
Biraz daha bekleyeyim. Hatta bir kere daha yazalım. Uhu. Yırtık. Yırtık. Bak da şu bilgisayar hadi ya. Neyse hedefimize ulaştık ama. Şunu ulaştık. Şu hedefimize şöyle bakalım. İşte burada.
Allah Allah Allah.
Para hazır. Her şey hazır. Almak istiyoruz. Yırtık cevap vermiyor. Alıyoruz. Çekiyoruz. Çek. 8 değil mi lan bu? EGLS 830 AP. 880. Bingo. Aynen 0 coins. Evet, hedefe ulaştık. 8E'yi taktık. Bakalım şuradan bir wolf atalım. 2282'ye çıktı AP. Bu bir AP.
Oh my God!
Şimdi
Wow!
yeni hedef belirliyoruz abi. Josh'larımızı, SE'mizi birlemiştik. Power'ın 3'lerimiz var. Iron Neck'imiz var. Ben küpe olarak Iron Neck ve Anti-Def Belt veren takılara önceliğim var. Çok fazla mob kesmediğim için pek de umurumda olmuyor şey. Bunların artı 3'leri falan. Bizim yeni hedefimiz Lego. Lego 1 ya da Lego 2. Gerçi şu anda Lego 1'i alacak.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Önce Lego 1'leriz. Lego'dan Lego 2'ye. Sonra da şunları. Şunları artı 2'leriz ya da hiç dokunmam favorilere. Direkt şu küpeleri artı 2'ye yürüyebilirim. Daha mantıklı geliyor benim şu anda. Evet. Küpeleri artı 2'ye yürüyeceğiz. Yeni hedef belirlendi. Yani EE8 aldığımıza göre full time etkinliklere devam. Gelecek. George 2 gelecek. George 2 için Tırmanmaya devam abi. Atom ve çık. 8'imiz var ama o kaç yıldır oynarım. Şu itemi ilk defa gördüm. İlk defa da düşürdüm. Chat görevini yaparken böyle bir şey düştü bana. Takınca da baya Iron Bow gibi duruyor. Ulan AP partileri olsa var ya bunu 10M'den okuturdum ben ha. Elden ele bütün serverda gezerdi valla. Elinde Iron Bow hasar var sanacaklar. Yamuk bow taksa partiye almazlar. Bu var ya bu. Ah ah evveli zamanında düşecekti ki. Şuraya bak aynı Iron Bow ya. Neyse. Şu E'yi kilitleyelim biz. Evet E'yi kilitledik. Hunter efsane bow'umuzu şuraya atalım. Çok değerli ve kıymetli bir item olarak burada kalmaya devam etsin. Bunlar böyle inceden inceden ufaktan ufaktan birikmeye de devam etsin. Zaten 2 GB civarında paramız kaldı. 880 aldıydık ya şeyi, EE'yi. Ama elimizdeki diğer EE7'yi satınca elimizdeki EE'nin parası yanımıza kaldı. O takılarımız için destek olacak. Devam. Uykular haram oldu. EE8 şansıyla beraber geldi. İlk FT'yi kazandık. İlk girdiğimiz yeri de kazanmak üzereyiz. Her zamanki gibi diyoruz. Bu saniyeden sonra 5-5 gelse de gelmese de deva hatamızı bırakmıyoruz ve çok da seri kesiyoruz devayı. Biz buradan iki tane daha silver'ı alır. Uzar gideriz uzak diyarlara ve aldık. Müthiş. Müthiş müthiş. Herkesin eline sağlık. Yazalım şuraya S. Efendi gibi XP'mizi de verelim. Bir tane silver'ımızı alalım gelelim. Zaten para kazacağız diye 83 level olamadık. %23'lere kadar çıktık ama 83 level olamadık. Bak bu helaldir ha. Bu helal kazanç. Şuradan günlüğü de yapalım. Günlüğümüzü de yapalım. Sonra gidelim abi. Hey gidi hey. XP kasmaya çalışıyoruz. Ulan benim Drakim varmış ya. Draki. Ben bunu nasıl kaçırırım ya böyle bir veli nimeti. Hemen buradan XP'leri kıtlıyoruz. Bir de Superior Box falan atar. Premium sıçarı olacak. <laughs> Severiz. Ne güzel oldu lan. Premium yok. Tamam. Bundan sonra buradayız. Bundan sonra buradayız. İnşallah hayatımın bütün şansını az önce kullanmamışımdır. Baya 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 sanma kesiyorum ya. İlk boss'umu kesiyorum galiba. Aha öldü. İtem de çıkmadı ya. Seiku'ya da KS mi atsak? Aa canı doldu bu. Random atıyordu değil mi bunun kutularını? Aynen ya. Vuralım. Vuralım o zaman belki bize kalır. Bu ne ya? Kaç parti vuruyor buna? Partici vuruyoruz abi. 3 parti girdi galiba. 3 parti zor kesiyoruz zaten. Aa son vuruş bizde iyi ya. Şey açtık. Aa Skeleton Belt çıktı ha, ama bize gelmedi kutu. Ve her yer boss. Talos'a kaysa atıyoruz şimdi. Neler oluyor? Gene mi değil bizde kutu? Değil bence. Gene değil. Çok fena PK'ya kaldık. Olaylar karışıyor. Mili Parti'ye, Mage Parti. Aha oğlum adamlar küp müp yapıyor lan. Ya benim preslerim nerede? Benim preslerim nerede benim? Ana. Eyvah eyvah. Uuu öldüm lan.
Çok fena şeyler oluyor. Çok fena, çok fena. Ortalık fena karıştı. Ben SVM atıp uzaktan oynayacağım. Bunların yanına gelince bunlar çok kötü pislik şeyler yapıyorlar ya. Ben böyle aha bak aha SV'si yok SV'si. Partisinden ayrı kalmış bir ceylan gördüm sanki. Ama beni çekme de baboş ya. Şuna bir 80. Şuna bir uzaktan öldü lan. <laughs> O zaman adamım sensin. Seni seçtim Squirtle. No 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 no. What? <clears throat> Şuna, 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 şuna. Şuna, şu, şu. Neler oluyor ya? Abi gene geliyorlar ya lan. Ya bu hepsi mi küp? Bu küp oyunu mu bu? Adamların guardlarını öleceğim ya. Şu var ya, şu, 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 şu. Şu. Nerede o? Şu. Atma, atma, atma. Hiçbir şey atama. Hiçbir şey atama. Hiçbir şey atama. Hani yeniyoruz gibi ama çarşı çok kötü. Çarşı çok kötü. En sevdiğim JR'ler. En sevdiğim de bu kadar guarda girsem ben ölürüm ya. Aha Baha Bey'i Kuvvet Parti dedi ya lan. Bir kişi azaldık ya. Nasıl yapacağız? Böyle yapacağız abi. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Kırılsın eli. Bir koyayım şuna. Ölmedi be. Ölmedi lan. Öl. Öl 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 öl. Şu eli kolu da kırılmıyor. Aa ölüyor bu sefer. Baba kırılsa ya senin elin. Senin elin niye kırılmıyor acaba? Sorabilir miyim ben acaba? Senin elin niye kırılmıyor acaba? Çok fena geliyorlar abi. Çok fena ya. Bunlar çok ürkütücü yemin ediyorum. Psikopat gibi. Nereden denk geldik böyle mage ya? Ben adamımı buluyorum ama. Ben adamımı biliyorum. Şunun bir elini kırıyorum. Sonra şuna pislik yapıyorum. Şuna pislik yapıyorum. Şuna pislik yapıyorum. Nerede o? Lan devaya vura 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 vura. Uf. İpten aldı yemin ediyorum. Öleceğim ha. Wow ne hil be. Abi çok sıkıntı ya. Kazanırsak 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 ultra güzel olacak da bu şunu bir kör edeyim ben de. Ulan bütün oklar havada kalıyor böyle. Ve dövüş tekrardan başlıyor. Bak şimdi. Atma bu flash'i. Baboş bana yaramıyor. Bunların bir küpü var abi. Küp aşağı küp yukarı. Küp aşağı küp yukarı. Ama bizim olayımız preslerle. Elini kolunu. Ama bir durmuyorsun ki ben adama vurayım kanka. Sen beni sürekli böyle çekersen ben bu presleri hil attırırım. Benim babam. Hı hı.
Şuraya bak ya. Böyle psikopat mage. Presi küpü atıyorlar, bir pres iptal. Sonra ice mice. Hadi öndeyiz de. Çok sağlıklı bir skor değil. Şu presi bizim öldürmemiz lazım. Okçu olarak da deli gibi oynatıyorlar tabi. Salça olacağız abi. Asaslar kıtlayacak. Biz o preslere salça olacağız. Bunun başka lemicimi yok. Bir de Malis atıyor. Ya Malis yemez ya. Malis atsan ne olur? Mage. Mage partiye Malis mi atılır? Şuna ben bir 80 koyuyorum ve çıkıyorum aradan. Şu şimdi pres. Şimdi şu pres. Birini yedim. En sevdiğim JR ya. Kaybedeyim de lazım değil ya. Bunun keyfi neyi de var ya. Nerede benim adamım? Nerede benim adamım? Bak dolanıyorlar, içimize giriyorlar. Baba baba baba. Ben Priest'imi biliyorum ama. Ben tutacak olduğum adamı biliyorum. Şu aradan sıvışabilir miyim? Sıvışamam. Bu JR sarar abi. Bu JR'nin kendisi de zarar, PK'sı da sarar. Nerede benim Quest kalkanlım? Benim bebeğim. Benim canım. İç içe oynuyorlar ama. Ben sıvıştırırım her türlü. Ben sıvıştırırım. El kırılsın. El kırılsın. El, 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 kol, bacak kaç. Bir tanesi sezdi mi geri kaçıyorsun abi. Hiç durmuyorsun daha orada. Şu mageye bir milyon. Aa, hepsi kal attı ya lan. Aynı anda kal geliyor ya. Quest kalkanlı nerede? Quest kalkanlı. Uf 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 uf. El mel kıralım. Of. Süper abi. Süper. Aa, Quest kalkanlı. Aa, Quest kalkanlı. Aa. Aa. Gitti. Gitti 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 gitti. Bu JR'yi biz alıyoruz. Bu JR'yi biz alıyoruz. Biz. Çok net. Çok net. Akıyor. Bizim magemiz uyanık. Bizim magemiz çakal. Sırtlan gibi oynuyor ama karşıdakiler de sırtlan. Adamlar o kadar çok guard atıyor ki ulan UTC girişinde bu kadar guard yok. Aradan bir tane hepsinin mage gelmesi de yani hayattaki şansımız şarkısında olduğu gibi elimize verdiler o. Ama çok güzel PK döndü. Yensin hakları ya. Geleceği 2-2 4M'ydi zaten. 4M deyip geçme aslında. E8 aldık biz bu falan da. Nasip kısmet. Dünkü parti neydi öyle ya? Mageler, psikopatlar. Bugün de bizim magemiz var. Mage var, warrior var, priest var, okçu var. Varoğlu var. Hissediyorum Silver Gem gelecek. Ya normalde ben hayatta atmam böyle şeyleri de bak şunun gibi gerizekalı adamlar bak yazdığını görüyor musun?
Böyle beyin yoksunu. Aptal yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Nefret ettiğim modellerden bir tanesi ya. Atak yapıyorum ama hiç kazanmak istemiyorum ya. Şu karakter size bir şey kazansın istemiyorum da bakma parti atak yapıyor diye. Bir tanesi böyle bir tepki verse vallahi bırakacağım hata mata. Bu Jerry'yi kazanmasam da olur ya. Şu mahlukat, şu karakteri bozuk. Püf. Ama kazandık. Hadi hayırlı olsun diyelim. Bak ESC'yi de attı. Bak görüyor musun? Kimseye kutu açtırmıyor. Kimseye kutu açtırmadı. Böyle karakter yoksunu. Hiç beğenmedim bunu ya. JR'den olmasa biz de BDV'den alırız. Ehli keyfimizi. Şu Priest'i direkt yok ederiz. Mi? Edemedik lan. Biz çok rahat yeneriz abi BDV'yi. Çok rahat, çok rahat. Abi onlar bizi kesiyor. Biz onları kesiyoruz galiba yani. Tam kestiremedim neler olduğunu ama bile bile de kür almıyorum. Kısıtlı diye kendi kendine geçsin diye bekliyorum. Şu Priest... Ya Priest Battal Gazi gibi niye gidiyorsun oraya? Allah'ını seversen ya. E nasıl koruyayım ben şimdi seni? Abi birini kestim de öldün de babuş. Nasıl koruyayım ben seni orada o kadar? Nasıl koruyabilirim yani? Şunu da indirirsek ki iner. O indiğinde Mage zaten ölür ya. Mage kaçamayacağım baboş. Sen bir ESC ya da bir kaldın. Oğlum ölüyorum lan. Bana kim vuruyor? Aa! Hu! Ana! Bana ne oldu? Kim vurdu orada öyle ya? Aha. Malis yedik. Kaçtık ama. Bir heal at lan. Adamsın. Ya bassak üstüne keseriz aslında ya. Hop gitti. Bu Warrior da öldüğü anda Priest ölür abi. Gider gider. O Priest dayanamaz. Mage de gider. <laughs> Ya okçu da gider. Free NP oldular ya. Şöyle bir vurursak. Vurduk mu? Asas sen nasıl kaçacaksın şimdi oradan? Ama ve ama çok güzel NP kasıyoruz ya. Şimdi şunların Priest'ini indirdiğimiz anda ki indirdim.
Kaçamadım ya. Kazandık kazandık. Da benim kırmızı kutuyla değil. Bu çarda BDW'ye gire gire NP kasıyorum. O NP'lere gidiyorum kırdırıyorum. Gene bir NP kırma operasyonumuz devam ediyor. Ve Light Elemental Stone geliyor. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Koş artık hadi. Hiç uğraşmadan şuradan Light Elemental'ı alıyoruz. <laughs> Gidiyoruz. 10 tane taşı topladık. Bir kıralım. Her zamanki gibi. Top. Yemin etmiş gibi top alıyoruz. Top artı 7 çıkacaktır. Top 3 tane aldık. 3, 1, 3. Psikolojimi bozdu benim. Yemin <laughs> ediyorum ya. Top 1, 1. <laughs> Ulan arkadaş ya. Dengemi kaydırdı bu görev benim. Neyse bir dahakine. Tövbe estağfurullah.